Tekrardan merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde hatch komutunu detaylı şekilde incelemiştik ve yine dimension yani ölçülendirme komutlarının detaylarına kısa bir bakış yapmıştık. Şimdi bugün artık dimension komutunu biraz daha detaylıca inceleyeceğiz ve kendimiz yeni bir kendimize özgü bir dimension stili oluşturacağız. Tabii öncelikle bunu yapmadan önce gelin beraber birkaç çizim yapalım. Örneğin şöyle bir düz çizgi çizelim. Uzunluğu 500 olsun. Şöyle tekrardan açılı bir çizim yapalım. Uzunluğu 300, yarıçapı açısı 45 olsun. Sonra tekrardan düz bir çizgi çizelim. Uzunluğu bu kez 250 olsun. Ve bunun ucuna bir daire çizelim. Bunun da yarıçapı 200 olsun. Şu şekilde bir çizimimiz mevcut. Gelin bunu da kabaca ölçülendirelim. Hatta şuradan biraz açı için çizim yapalım. Şuradan da bir daire yayı da oluşturalım. Ortayı kapatalım. Şöyle bir daire yayımız da mümkün olsun. Şimdi arasındaki açıyı bulma gibi bize bazı noktalarda kolaylık sağlasın. Şimdi ölçülendirmemizi basic değerlerle bakın yapıyoruz arkadaşlar. Şurada aşağı yapalım. Şurada mesela ne yapmamız lazım? Eğik ölçülendirmeyi seçmemiz lazım. Şu şekilde seçtim. Şurada yine tabii ki düzü seçmem lazım. Son komutu tekrar vardı. Şöyle düzü seçtim. Mesela şurada eğik ölçülendirme seçelim. Bize şu yayı versin. Onun haricinde şu iki nokta arasındaki açıyı versin. Şöyle. Evet, şöyle bazı ölçülendirmeler yaptım. Şimdi ölçülendirmelerdeki göze çarpan eksiklikler ne? Sanki bir kutuymuş gibi görünüyor hepsi. Ölçülendirme boyutları okunmuyor. Şimdi kendime özgü bir standart belirleyeceğim. Peki nasıl yapıyoruz? Ya şu annotation kısmından yapabiliriz yukarıdan. Bakın buradan yazıyla ilgili standart yapacaksınız buradan. Text ile ilgili. Çizim ölçülendirmesiyle ilgili yapacaksak buradan. Ladder dediğimiz bir kısım var. Şu şekilde ok çıkaracaksak çizimlerden buradan. Tablo oluşturacaksak da tablo ile ilgili standartları buradan yapabiliyoruz. Ama biz burayı kullanabiliriz. Aynı zamanda şurayı da ne demiştik? Aşağıda bununla ilgili Dimension Style dediğimiz bir bölüm vardı. Buradan da kolaylıkla gelebilirdik. Mesela bakın burada bir ISO 25 standardı belirlemiş. Ya da bir standart değer var, başka bir değer ya da annotative dediğimiz farklı bir standart var. Buradan mesela standartı seçersek, set current dersek artık uyguladığı standart bu olur.
Close dediğimizde şu an buna mevcut bir çizim olduğu için bunu etki etmedi ama şuradan tekrar gelelim. Bakın kullandığımız standart bu. Ama ben ne istiyorum? ISO 25'i set dersem tekrardan ISO'ya dönmüş olabilir. Eğer yeni bir standart ekleyecekseniz buraya mesela ofiste çalışıyorsunuz, birkaç kişi birlikte çalışıyorsunuz ve ya da o çizime özgü bir standart oluşturmak istiyorsanız da o zaman buradan new komutuyla standart oluşturabilirsiniz. Mesela dersiniz Office 1 diyebilirsiniz. Neyle başlasın bu? Yani neyi referans alsın? ISO 25'i başlasın. Ben bunun üzerinden devam edeyim. Ya da buradan annotative ya da standart gibi 3 tane önerilenden biriyle başlasın diyebiliyoruz. Ben buradan ISO 25'te başlasın diyeceğim. Continue dedim. Şimdi bakın açıldı. Office 1 dedim. Şimdi buradan artık şöyle bir ekran gelecek. Modify da bunu bir OK diyelim. Bu bir kaydı olsun. Office 1 bakın burada. Eğer ISO 25'ten üzerinde bir modify yapacaksanız default değerin üzerinde burada modify deyip yine aynı pencereyle karşılaşabilirsiniz. Ben Office 1 üzerinden gireceğim. Şimdi artık Office 1'i ISO 25 olarak tanımlamıştım. Yani ISO 25'i seçmiştim. Office 1'i bunun üzerinde değiştireceğim demiştim ama hiç başlangıç yapmadım. Şimdi modify diyorum. Artık bir başlangıç yapalım. Değişiklik yapalım. Line dedik. Bakın çizimi burada görüyorum. Rengi ne olsun? Buradan renk seçebiliyorsunuz. Örneğin kırmızı. Bakın OK diyeyim. Close diyeyim. Pardon, şurada çizimimiz ISO 25'te tanımlı olduğu için bunları değiştirmiyor. O yüzden bunlar ISO 25'te çizdiğim için ISO 25'i modifiye etmem lazım. Ya yeniden çizmem lazım Office 1 ile ya da modifiye etmem lazım. Gelin ISO 25 üzerinde modify edelim. Buradan yeni bir şey tanımlayarak ölçülendirmede kullanabilirsiniz. Ama gelin biz ISO 25'i yine sanki Office 1'miş gibi modifiye ederek gidelim. Şimdi geldim. Kırmızı seçtim. OK dedim. Close dedim. Bakın renkler değişti. Görüyor musunuz? 300. Hepsinin rengi değişti. Şimdi şuradan kısa yoldan hızlıca tekrar girdim. ISO 25'i modifiye ediyorum. Modify dedim. Line type. Çizgi tipiniz ne olsun? Buradan arkadaşlar çizgi tipini değiştirebilirsiniz. Mesela buradan load diyerek mesela ISO dash'i getirebilirsiniz buraya. Bakın artık ISO dash de burada var. OK ISO diye geçiyor. Bunu tıklarsanız line tipiniz bu olur. Şuradan da kalınlığıyla da oynayabilirsiniz. Mesela 0.60 gibi. Bakın kalınlaştı. OK diyorum. Close diyorum. Bakın şöyle zoomlayalım. Ne oldu? Gördüğünüz gibi kesik kesik oldu. Artık fark edebiliyorsunuz şu şekilde. Kesik kesik ve kalınlaştı. Tekrar dönelim.
ISO 25'e geldim. Modify dedim. Bakın buradan daha da kalınlaştırabilirim. OK dedim. Close dedim. Şu an biz görünümde böyle görüyoruz ama arkadaşlar çıktıda burası daha da kalın görünecektir. Bakın kalınlığı buradan daha da belli olacaktır. Şu şekilde layout alarak da görebilirsiniz çiziminizi. Şimdi tekrar buna gelelim. Bu daha çok çıktıda görünür arkadaşlar kalın olması. Office 1'i demeyelim modify diye. Bunun üzerinde kurmuyoruz. ISO 25'i modifiye ediyoruz çünkü. Şuradan geldim. Bunu tekrar by layer dedim. Kalınlığı da default değer olsun diyorum. Diyor ki baseline spacing. Baseline spacing dediğimiz şey ilk çizimde bu şu arkadaşlar yazı ne kadar yaklaşsın. Şu ok ne kadar bu çizgiye yaklaşsın. Bize onu gösteriyor. O da mesela diyelim ki ne olsun, 200 milimetreden fazla yaklaşmasın. OK dedim. Close dedim. Mesela şöyle ölçülendirme yapıyorsunuz. Bakın 200 milimden fazla bunu yaklaştırmayacaktır bize. Şu oku 200 milimetreden daha fazla yaklaşmamıza izin vermez. Çok bu kullandığımız bir kesim değil. Biraz daha ince bir detay bu. Default değer 3.75'te bırakabiliriz. Extend beyond ticks dediğimizde uzatmak istiyorsanız kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde şurada bakın Dimension Line 1'i yani ok kısımlarını kapatabiliyorsunuz. Size bu konuda da bir olanak sağlıyor. Extension line dediğimiz uzatılan line'lar, yani şu üst kısımlar. Bakın şu bir ve ikinci kısımlar. Buradan tipini değiştirebiliyorsunuz. İşte şu olsun, kesikli olsun gibi bir şey diyebiliyorsunuz. By diyelim, tanımlı olan oymuş. Bakın şu şekilde kapatabiliyorsunuz bunları. Tıklarsak bunlar hiç görünmez. Mesela line 2'leri kapattım. Close dedim. Bakın gitti. Hepsinin line 2'leri gitti. Sadece bir tane tarafta var. Diğer taraf yok. Tekrar gelelim. ISO 25 modify. Şunlar geri gelsin. Extend beyond dimension lines. Yani şunları ne kadar uzatalım diyor. Ölçüleri. Mesela gelin deneyelim. Burayı 20 yapalım. Bakın gördüğünüz gibi dışarı doğru çok uzattı. Gelin bunu 5 yapalım. Bakın şöyle daha da değiştirdim. Close dedim. Bakın uzadı. Şuralar uzadı. Şu uzunlukları uzatıyor. Benzer şekilde burada da uzatıyor. ISO 25 modify dedim. Offset from the origin. Origin'den yani başlangıçtan ne kadar uzatsın? Bakın 0.625 kadar ileriye gidiyormuş. Gelin bunu 50 diyelim. Bakın gördüğünüz şekilde çok fazla gidersek de tabi uzatıyor. 5 diyelim. Bakın bayağı yukarı kadar çekti. Gelin bunu uygulayalım. Bakın şurası açıldı, gördünüz mü? Şu iki mesafe açıldı. Gelin buna 50 diyelim.
ISO 25 modify. Arkadaşlar, burada tamamen sizin kullanacağınız durumla ilgili. OK dedim, close dedim. Bakın artık daha da açıktan başlıyor. Hatta 50 bile duruma göre yani yeterli olmuyor. Gelin buna ISO 25 modify 200 diyelim. Daha böyle göze hoş gelsin. OK, close. Bakın 200 buraya kadar getirdi. Demek 200 demek değil de 150 buna uygunmuş. Modify diyelim. ISO 25 modify. 150 desek sanki buna yeterli gibi. OK dedik. Close dedik. Bakın 150 sanki buna yeterli oldu. Devam edelim. Tabi burada biraz da çok fazla değerler vermekte baştan şimdi çalışırken sıkıntı oluşturabilir. Fixed extension length diyor. Bakın buradan sabitleyebiliyorsunuz uzatma uzunluğunu. Bakın şekilde değişenleri görebiliyorsunuz. 1 mm olsun gibi bir şey de diyebiliyorsunuz. Sabit bir değer tanımlayabiliyorsunuz. Şimdi ilk bu çizgilerle ilgili kısımlar burası. Gelelim sembollerle ilgili kısma. Mesela burada şu köşedeki semboller ok var. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Mesela mimari tik diyebiliyorsunuz. Gelin mimari tik yaptık. Bakın ilk ve ikincisi mimari tik oldu. Close dedik. Tabi şunu şeyle çizdiğimiz için algılamadı. Yeni tanımladığımız şekilde. Şu aşağıdaki eskisiydi. Bakın mimari tik koydu. Bunu değiştirebilirsiniz. Bu da size kolaylık sağlar. Ama daha çok burada ne kullanılıyor arkadaşlar? Dolu ok ya da boş ok da kullanabilirsiniz. Şu şekilde. Buradan herhangi birini seçebilirsiniz. 30 derece açıyla şu şekilde açık olacak da diyebilirsiniz. Close field ile seçtik. Şurada leader dediğimiz arkadaşlar çok kullanılan bir şey değil. Ok çıkarıyorsanız mesela böyle bir kutucuk bir yazışmada ne yapardınız? Bir ok çıkarıp içine yazı yazabiliyordunuz. O tiplerde kullanılıyor. Yani AutoCAD'de çok da önemli bir kısım değil. Arrow size ne olsun? Mesela 5 olsun. Daha büyük olsun diyebiliriz. Boyutunu arttırabiliriz. Bakın şimdi hem şeye döndü hem de büyüdü. Bakın hala küçük bence. Göze hoş gelmiyor. Biraz daha bunu büyütebiliriz. Modify dedim tekrar. Buna 20 dedim. OK dedim. Close dedim. Bakın şu an daha böyle göze hoş geldi ok boyutları. Şimdi bu kalsın sabit. ISO 25 modifiye etmeye devam edelim biz. Center marks dediğimiz dairenin içerisindeki hatırlarsanız size bir daire içerisinde merkezi gösteren bir çizgi çıkarıyordu. Bu olmasın diyebiliyoruz, kaldırabiliyoruz. Mark olsun ya da çizgi olsun deyip bunu da getirebiliyoruz. Çok da önemli değil. Dimension break dediğimizde boyutu kes dediğimizde boyutu kesebiliyor. Bu da çok böyle kullandığımız bir komut değil. Bir de eğer ark uzunluğu ölçüyorsanız bununla ilgili hatırlarsanız böyle bir yay işareti gösteriyordu. Bu görünsün mü?
Üzerinde görünsün ya da metnin üzerinde görünsün gibi seçebiliyorsunuz. Bu Radius Jog Dimension'da bir açı seçerek bu yarıçapı ölçerken açıyı siz tanımlayabiliyorsunuz. Burası da arkadaşlar çok böyle kullanacağımız bir önemli detay değil. Çok da sizi burayla sıkmak istemiyorum. Gelin metine bakalım. Text yani. Text standart olsun diyelim. Text'in rengi siyah olsun. Eğer içini doldurmak istiyorsanız renkle doldur diyebiliyorsunuz. Mesela burada en büyük problem metin küçük. Gelin bunu büyütelim. 15 yapalım mesela. Close. Bakın şimdi daha iyi oldu. Özellikle sizin yapacağınız uygulamalarda arkadaşlar bunu göze hoş getirmeniz lazım. Burada mesela göze şu an çizgi okey, renk, metin de okey gibi. Ne var? Şurada çok yakın değil mi? Bu çizgiye. Mesela orayla oynayabilirsiniz. Nereden de o? ISO 25 Modify. Şuradan Lines'a geldik. Buradan mesela Extend by Offset from Origin 25 diyelim. Mesela 25 için deneyelim. OK, close. 25 de çok şey değil. Burada arkadaşlar genel ayar yapıyoruz bu arada. Her biri için ayrı ayar yapmıyoruz. Genel ayar yapıyoruz. İleride her biri için ayrı ayrı ayar yapmayı da göreceğiz. Yeri geldiğinde. 25 de az oldu. 75 diyelim. Şöyle gözü hoş gelsin. Bakın 75 de hala az oldu. Ya da şöyle isterseniz modify. Tabii ki Office'i modifiye etmiyoruz. ISO'yu modify edeceğiz. ISO'nun modify'ında fixed extension length de diyebiliriz. Bakın sabit olsun. Mesela bu kez başlangıcı hiç hesaba katmadan sabit bir değer yapar şu şekilde. Bunun üzerinde de oynayabiliriz. Mesela gelelim tekrardan ISO 25'i modify ediyoruz diyelim. Buradan ne olsun? Length aşağı yukarı ne olsun? O 25 olsun. Bakın. Close. Bakın şu şekilde 25 milim buradan yukarı doğru fix değer oldu. Sanki şunun üzerinden gitmek daha çizimlerde kolaylık sağlar gibi. Tek tek çünkü her yerde aynı mesafede gidemeyebilirsiniz. Aynı uzaklık yapamayabilirsiniz çizgiden. Dolayısıyla sanki bunu açık tutmak da mantıklı olacak gibi. Text'i de ayarlamıştık. Onun haricinde Fraction Height Scale kullanabiliriz. Şu şekilde bakın kapayabiliyorsunuz text'i. Bir dörtgenle gösterebiliyorsunuz. Çok kullandığımız bir durum değil. Text nerede görünsün? Üzerinde görünsün, merkezinde görünsün. Bakın dışarıda görünsün, altında görünsün. En çok kullanılan üstünde görünsündür. Nasıl olsun? Merkezinde mi? Yoksa mesela şu şekilde sol kenara, sağ kenara ya da şu şekilde mi görünsün? Bakın dışa doğru çizilen çizgilerin üzerinde mi görünsün? Merkezinde diyebiliriz. En doğrusu pardon center şurası above diyelim üstünde.
Soldan sağa yazsın, sağdan sola yazsın diyebiliyoruz. Offset from the dimension, yani şu çizgiden ne kadar yukarıdan başlasın. Bunu biraz daha yukarı atabiliriz belki. 5 diyebiliriz. OK, close. Bakın biraz daha yukarı attı. Şurada daha yakındı. Biraz daha yukarıdan başlattı. O da daha göze hoş geldi. ISO 25'i modifiye etmeyi devam ediyorum. Kendime özgü. Text'te bakın görünüşleriyle ilgili var. Şu şekilde mi görünsün? Hep yatay mı görünsün? ISO standartlarında mı görünsün? Ya da şu şekilde eğik mi görünsün? Yani çizime göre mi görünsün? Şu şekilde çizime göre görünsün diyebiliriz. Fit dediğimiz şey doldurma arkadaşlar. Çok da böyle kullandığımız özel bir durumu yok. Buradan bazı özel durumlar mevcut ama çok fazla da kafanızı karıştırıp sıkmak istemem. Burayla ilgili çok bir kullanacağımız bir durum yok. Diğer yerlerle bunu halledebiliyoruz. Burada ondalık, yani primary units dediğimiz öncelikli birimleri bize soruyor. Öncelikli birimleri buradan ayarlıyoruz. Buradan mesela bilimsel E üzeri bilimsel ondalıklı görünsün. Mühendislik şeklinde görünsün, dakika, inç, saniye cinsinden. Mimari görünsün. Bu şekilde fractional görünsün. Şu şekilde <laughs> 3 bölü 4 mesela 0 çarpı 1 bölü 4 şeklinde böyle kesirli görünsün. Ya da Windows Desktop'unuz, bilgisayarınız neye tanımlı? Mesela benim bilgisayarım İngilizce sisteme göre tanımlı. Dolayısıyla Türkçe'ye göre değil İngilizceye göre ayarlı şu an. Kendi kullanımım özelliğinden dolayı. Dolayısıyla bakın nokta şeklinde gösteriyor. İngilizce'deki gibi gösteriyor. Şöyle bilimsel dediğimizde de, pardon, decimal dediğimizde de ondalıklı gösteriyor. Hassasiyet ne olsun? Virgülden sonra kaç basamak olsun? Bunu seçebiliyorsunuz. Neyle ayrılsın burada mesela nokta, boşluk, virgül, bunu seçebiliyorsunuz. Round off dediğimizde mesela bunu 2 yaptık. Bakın şu an ölçüler değişti. Bunu 0 diyelim tekrardan eski haline. Mesela bu neymiş? 188,4'müş. Buradan 2 yaparsak bakın bunu bir üsttekine yuvarlayabiliyor. Round off demek yuvarlamak. 1 yapalım. Mesela yine bir üsttekine yuvarlıyor. 0 yapalım, bakın 84 küsür. Round off derseniz 1 ya da 2 üste yuvarlayacak şekilde devam edebiliyor. Şu ondalıklı basamağa göre. Ön ek getirebilirsiniz, son ek getirebilirsiniz. Buradan yazarak ne yazmak istiyorsanız sonuna her zaman yazar otomatik. Buradan mesela çizimi belli ölçülerle çizdiniz ama işçiye ya da ustaya verirken ya da çalışana verirken birkaç katı göstermek istiyorsunuz. Buradan ölçekleyebilirsiniz. Gerçekte çizim mesela 50 mm'dir ama siz yukarısına 150, hepsini 3 kat arttırmak istiyorsunuz. Tekrar çizmenize gerek yok onu. Ya da scale komutuyla 3 kat büyütmenize gerek yok onu tekrardan uğraşmaya. Burada mesela bakın 3 yazın.
Bakın burayı tekrar 0 yazalım. Evet, şöyle 1 yazalım. Kendi orijinal dursun. Mesela şurası nedir? 188. Bakın 3 yaptığımızda 3 katını aldı. Dolayısıyla buradan ölçekleyebilirsiniz çizimi. Alt zeminlere de uygula mesela. Apply to layout dimension. Diğer tüm alt boyutları da uygula derseniz bunları uygular. Açıda da aynısı. Decimal degree, gradyan, radyan seçebiliyorsunuz. Hassasiyet ne olsun seçebiliyorsunuz. Alternatif unitler dediğimizde buradan yine farklı birimler de getirebiliyorsunuz. Çok kullanacağımız bir durum değil arkadaşlar. Tolerans dediğimiz şeyde mesela şöyle düşünün. Bir marketten bir tane 1 kiloluk bu pirinç aldınız. Torbasına ne yazar? 1000 artı eksi 5 mesela artı eksi 5 gram hata olabilir diye. Buradan da aynısını ölçülendirmede gösterebiliyoruz. Bakın simetrik dediğimizde burada artı eksi kaç hassasiyet? Mesela üst limit 5 olsun. Şu şekilde mesela artı eksi 5 gibi yazacaktır. Bakın gelin uygulayalım. 500 artı eksi 5 şeklinde yazdı. Tekrar ISO 25'in modify kısmına gelelim. Bu bir yöntem. Mesela sapma. Mesela sapmada üst ne olsun? Üst limit 5 olsun. Alt limit de 2 olsun. Buradan ölçeklendirebiliyorsunuz hala. OK dedim. Close dedim. Bakın değişti şimdi. 500'den 2 inebilirsin. 5 yukarı çıkabilirsin. Sana verdiğim tolerans bu şekilde diyor. Tabii şu an ofise girdik. Şu ISO 25'e gidelim. Modify diyelim tekrardan. Bir sonraki limitleri belirleyebiliyorsunuz. Mesela şunu 8 yapalım. Bunu da 3 yapalım. OK diyelim. Bakın 508'de 497 mesela vereceksiniz. Kişi anlamayacağını düşünüyorsunuz. Diyorsun ki üst limitim bu, alt limitim bu. Bu arada yapabilirsin. Direkt onu artı eksi yerine göstermek yerine limiti de buradan verebiliyorsunuz. Sonrasında ne var? Basic. Basic de temel değerler. Bununla asla oynayamazsın. Bu değerlerin dışına çıkamazsın. Bakın şu şekilde 500. Senin temel değerin bu. Asla bakın yazıyla bile müsaade etmiyor oynatmaya. Yani bu temel değer olarak tanımlatıyor. Mesela bu arada hep Office 1 önümüze çıkıyor. Bunu set current'teysek bu mevcut olur. Yeniden adlandırabiliriz. Delete edebiliriz. Bakın delete diyelim. Karmaşaya da neden olmasın. Buradan tekrardan sildik. Sildirmiyor. Close dedik. Artık çıkmayacak. Pardon. Şuradan silmesi lazımdı. Delete. Ha diyor ki silemiyoruz çünkü kullanımda diyor mevcut bir yerde. O yüzden silemiyoruz. Kullanım dışında şu an bir tanesini kullanmışız. Kullanmazsanız silebilirsiniz diyor. Tekrardan ISO 25'e gelelim. Kullandığımıza modify'a. Şunu en son kaldığımız tolerans yerine de none diyelim. Bu normal basic değerlere dönelim. Burada pozisyonları, konumlarını seçebiliyorsunuz. Hassasiyetini seçebiliyorsunuz. Bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Ama bizim için önemli olan arkadaşlar, bakın line. Buradan çizgiler. Bu extension uzatan çizgiler kenardaki, bakın şu extension lines'lar. Bunların ne kadar mesafede olacağı. Buradan mesela sabit bir uzunluk da seçebildik. Sonra kullanacağım semboller. Sonra metin. Belki de ondalıklar. Yani şu 1, 2, 3 tanesi bizim için önemli. Bir de şuradan eğer ondalık hassasiyet varsa buradan bunu kullanabiliriz. Diğerleri çok kullanacağımız uygulamalar olmayacak. Bakın şu şekilde göze hoş gelen bir artık ölçülendirmeye gittik. Buradan bunu da uzatabilirsiniz. Artık o tamamen sizin anlayışınıza, göz zevkinize kalmış bir durum. Bir sonraki dersimizde tekrardan görüşmek üzere.